Sen burada bekle.
Olur abi.
Arzun abi.
Fikret Bey burada mı? Onunla görüşecek.
Abi sana biri var.
Beni Cengiz yolladı.
Hangi Cengiz?
İstanbul'dan.
Arkaya gel.
Nerede bunlar be?
Sen de içer miydin abi?
İstemez. Sen de az içsen iyi olur.
Daha ilk sigaramdı abi.
Mezarda giden mutlu günler.
Bana niye kızıyorsun abi? Bir şey mi yaptın?
Sussan iyi olur.
O aldığın mal mı? O yüzden mi sinirlisin?
Kes dedik. Boyundan büyük işlere burnunu sokma.
Cevahir ablamı da düşünüyorum.
Ne olmuş Cevahir'e?
Sana bir şey olursa Cevahir abla...
Ona bir şey olmaz.
Alay mı ediyorsun onunla Kamil abi? Bırak sen şu işi be Kamil abi.
Kes artık.
Nuri Baba kaza geçirdi hastanede.
Ameliyattan yeni çıktı, durumu çok ağır.
Çok mu ağır?
Akrabası mısınız?
Evet.
Fazla yormayın.
İşe bak ya. Beni bulana bak.
Hayrola? Dinlenmeye mi çekildin? Babacığım, ne istiyorsun İstanbul'da? Ben yarın buradayım.
Bizim için yok. Bitti evlat.
Ne diyorsun sen baba? Daha çok direksiyon sallayacaksın.
Dışarı çıkalım. Başınız sağ olsun.
Kamil abi! Kamil abi! Kamyon arkada kaldı.
O motorun motorluk hali kalmamıştı. Söyledim de bin kere. Bak bu nasıl çalışıyor. Gitti adam, gitti.
Bu bizim kamyonumuz Kamil abi.
Bak bizim. Neymiş ulan bizim olan?
Oo Kamil'cim hoş geldin.
Nuri Baba'nın kazasından haberiniz var mı?
Var ya, neyse ki çok yüklü değildi kamyon.
Yük mü?
Merak edilecek bir şey yok. Hemen hastaneye kaldırmışlar.
Çoğumuz hastaneyi görmeden cavlağa çekiyoruz.
Yarın kamyonu çektireceğiz. Giden şoför onu ziyaret eder.
Nuri Baba öldü.
Kader.
Kimsesi yoktu garibanın. Kamil'cim geç geç şöyle otur.
Cengiz gelince beni görsün dedi.